Daha önce de söyledim. Ee, önemli olan galibiyetti. Tabii ki ben de galibiyete gollerimle katkı sağladığım için ayrıca mutluyum. Ee, güzel futbolla, güzel performansla taraftarımıza e, bu güzel atmosferde galibiyet armağan etmek istiyorduk. Ee, tek amacımız, tek isteğimiz buydu. E, bence güzel futbol oynayarak bunu e, sahaya yansıtarak e, başardık. E, önemli olan galibiyet. Tabii ki ben de bireysel olarak katkı sağladığım için mutluyum. İnşallah böyle devam ederiz takım olarak. Yani İsmail bence e, çok iyi bir futbolcu. E, bence değeri çok fazla bilinmeyen bir futbolcu. Genel olarak hani bireysel konuşmuyorum. Aynı zamanda çok mükemmel bir insan. E, biz bayağıdır, kaç senedir birlikteyiz bilmiyorum, milli takımlarda. Her zaman zaten çok iyiydi aramız. E, İsmail'le sürekli konuşuyorduk. E, ben buraya gelmeyi zaten çok istiyordum. İsmail de beni çok teşvik ediyordu. İşte beraber bu sezon çok güzel şeyler başaracağız falan diye. E, o yüzden dostluğumuz burada da çok güzel şekilde devam ediyor. Sağ olsun bugün asistini de bana yaptı. Eksik olmasın. İkinci, ikinci golün asistini, aynen ikinci golün asistini yaptı. Ee, onun, onun, onun adına da mutluyum. E, skora katkı sağladığı için asist olarak. E, bence maçın oyuncusu kesinlikle İsmail. Çok müthiş oynuyor iki haftadır. E, takım arkadaşlarımın emeğine yüreğine sağlık. Ya goller tabii ki gol atınca yani dünyanın en iyi futbolcusu, gol atamayınca dünyanın en kötü futbolcusu oluyorsunuz. Maalesef futbol biraz nankör o konuda. Ee, ben takım galibiyet aldıktan sonra mutluyum her zaman. Tabii ki bireysel olarak goller atmak, asistler atmak çok önemli. Ama e, galibiyet her şeyden daha önemli. Valla bireysel olarak hakikaten gerçekten e, herkes birbiriyle çok böyle iyi anlaşıyor. E, ben sonradan katıldım. E, tabii ki Türklerle daha iyiydi ilk başta aram ama şimdi herkesle çok çok yakınım. E, golde de sağ olsun bütün herkes e, bana doğru koşunca gerçekten duygulandım. E, çok güzel bir ortamımız var. E, tabii ki bunları skoru olarak sahaya yansıtamadıktan sonra e, insanlar sürekli farklı şeyler konuşacaktır. Ama bizim gerçekten çok güzel bir ortamımız var. E, bunu sahaya yansıttıktan sonra da e, bunun anlamı, e, önemi daha da artıyor. Umarım böyle devam ederiz. Taraftarımıza istedikleri şeyleri e, karşılığını verebiliriz. Gerçekten çok değerli bir insan. E, dün de kendisiyle e, gece konuştuk. E, ben ona e, benle ilgili e, isteklerini sorduğumda gerçekten benden çok memnun olduğunu söyledi. Bu benim için önemli. E, benim sosyal medya hesaplarım var ama sosyal medyayı kullanmıyorum. Benim kullanan insan e, ekibim var. Ama insanlar benimle ilgili sürekli farklı farklı şeyler paylaşıyorlar. Bilmiyorum, galiba Türkiye'de e, sadece istatistik, farklı bir istatistik tutulan tek futbolcu olabilirim. E, kimsenin istatistikleri tutulmuyor. E, ben Türkiye'den ayrıldıktan sonra o istatistikler tutulmamaya başlamıştı. Türkiye'ye geldikten sonra tekrardan tutulmaya başladı. Bu çok can sıkıyor. Şöyle can sıkıyor. Yani çok küçük şeyler bunlar. E, sosyal e, Uygulamalar üzerinden futbolcu değerlendiriliyor. E, puanı yüksekse müthiş futbol oynadı, puanı düşükse e, çok kötü futbol oynadı diye. E, ben futbola buna inanmıyorum. Futbolu bilen insanlar da buna inanmıyor. Bunun çok bir değeri yok. E, hocamla konuştuğum zaman benden çok memnun olduğunu söyledi. E, tabii ki skora katkı sağlamak her futbolcunun isteyeceği şeylerdir. E, ben de fut- e, profil olarak skora katkı sağlayabilen bir futbolcuyum. E, bu zamana kadar bunca yıl böyle e, performans sergiledim. İnsanların beklentisi olabiliyor. E, performans olarak, skor olarak. Bunları sağlamadıktan sonra belki e, iyi performans sergilemediğini düşünebiliyor ama hocamla da bunu konuştuğumda e, benden skor olarak tabii ki katkısı alamadığı sürelerde bile çok memnun olduğunu, her şeyi istediği gibi yaptığımı söyledi. Benim için önemli olan hocanın söylediği, e, gerçekten futbolu, futbolu bilen insanların söylediği. Gerisi çok önemli değil gerçekten. Bugün çok farklıydı gerçekten çünkü e, takım arkadaşlarımı da gördünüz, onlar da çok istiyordu, gör, yani hep birlikte benimle birlikte kutladılar onu. E, bugün benim için çok daha anlamlıydı gerçekten.